Ve bugün çok değerli konuklarımız var. Ev sahibi, buranın ev sahibi, Buca'nın belediye başkanı. Geçen sene burada program yaptık ve burayı bana gösterdiğinde eyvah dedim başkan, burası ne halde? Seneye dedi burayı restore edeceğim ve seneye burada bir program yapacağız dedi. Sözünü tuttu. Evet başkan, geçen sene sözü verdiniz ve o söz tutuldu. Zeki Metin Amfitiyatrosu. Eskiden nasıldı? Bir izleyelim. Eskiden burası nasıldı? İşte dokununca oluyormuş. Buyurun. Şöyleydi başkan, geçen sene geldiğimizde. Zeki Metin'e de bir saygısızlık olarak yorumlayacağım. Çünkü sinemamızın, tiyatromuzun çok özel usta isimleri. Ve bu haldeydi. İşte şimdi sizin oturup izlediğiniz görüntüye geldi. Şöyle şu güzel halkı da bir verelim mi? Son halini geldiler, gördüler.
Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. yediden yetmiş yediye dede torunuyla birlikte gelsin, tiyatro oyunu izlesin. O çocukların hayatı değişsin istiyoruz. Bu yüzden çalışıyoruz. Bu yüzden İzmir'e kazandırılmış her sahne Türkiye'ye, dünyaya kazandırılmış bir sahne gibi. Türkiye'nin her yeri için öyle. Sağ olun.
Kafelerimiz var, restoranlarımız var. Vatandaşlarımıza e, uygun fiyatlara hizmetler sağlıyoruz. Çünkü bu derin yoksullukta, ekonomik krizde bu anlamdaki hizmetlerin de kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ekonomik olarak erişimi sağlamanın bir sosyal belediyecilik gereği bizlerin en e, dikkat ettiği ve uyguladığı uygulamalardan birisi. Gerek restoranlarla, kafelerle birçok e, kafe açtık. Üniversitenin karşısında öğrenci arkadaşlarımızın uygun fiyatlara e, yeme içme ve kahve ihtiyaçlarını karşılamaları için. Sosyal belediyecilik, Cumhuriyet Halk Partili belediyeciliğin her zaman en temel ilkesidir.
Sana canım böyle olacaktı. Vuruldum vuruldum baksana canım yerlerin alacaktı. Mapushane içinde inlerim kana battı, inlerim kana battı. Yağmur yağdır, ömrüm yedi yıldır, yağmur yağdır, ömrüm yedi yıldır. Verdi çekti gitti, verdi çekti gitti. Dağ gibi dağ gibi.